Fırtınada ağaçlar nasıl çatır bilir misin?
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben LOL Dayı. <laughs> Bugün sizlerle beraber botta teemo oynayacağız ama bilin bakalım hangi elo? Demir Elo'da arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Doğru duydunuz. Demir Elo'da, yani tam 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 dipte, dibe döşenmiş seviyede bir Teemo oynayacağız. Açıkçası topta oynamak istiyordum ama beni otofil bot lane'e attı. Top lane'de daha güzel şeyler olabilirdi ama bakalım nasıl olacak. Evet, bu elolarda arkadaşlarım şu yanlışı yapıyorlar. Jungle'a yardım ediyorlar yani ilk seviyede. Bu çok yanlış. Siz lane'inizi geriye düşüyorsunuz böylelikle. O yüzden arkadaşlar jungle'lar şu an çok güçlü zaten. Kendi başlarına çok rahat bir şekilde alabiliyorlar. Siz kendi lane'inizi niye tehlikeye atıyorsunuz? Gelin şurada güzel güzel temiz temiz kesiniz yani. E'ye vereceğim ilk. Bak hala yardım devam ediyor. Ha, bekleteceğim. Normalde bekletmem. Ha, kaçırdı mesela bunu. Bunu da kaçırdı. Bunu da kaçırdı. Gördün mü? üç tane minyon kaçırdı arkadaşımız. Ne haber Ezreal? Senin arkadaşın nerede kardeşim? Hmm, çalılıkların arasında herhalde Blitzcrank. Büyük ihtimal öyle. Yok abi. Bak burada. Kesinlikle burada. Yani bilmiyorum, Blitzcrank'i görmeden bir şey yapmak da istemiyorum arkadaşım. Yani bu nerede bu eleman? Oğlum Blitzcrank yok ortada. A F K mı? A F K'yı sonra göre oynayalım. Aa, A F K'ymış. Güzel. Karasatımızı aldık. <laughs> O duruş var ya, o duruş. Küfür etme duruşuydu ama. A! A! Yaralandım. Kurşun yedim. Yaralandım. Ey ey. Şöyle bir ward'umuzu atalım. Bakın arkadaşlar, ilk seviyelerde o lane'i ittikten sonra buraya mutlaka ward atın. Karşı, karşı jungle'ı görmeniz açısından gank yemeniz, gank yerseniz eğer şayet rahatça kaçabilin diye. Blitzcrank trollüyor diyor ama Blitzcrank yok ortada. Aa, buradaymış eleman. O bir bir seviye, sen ne yapıyorsun ya?
Yani çok memnun kaldığımı söyleyemem açıkçası bu koridor düzeyinden. Hmm. Bir kez daha yedik mancınıkla. Mancınık yedik arkadaşlar bir kez daha. Evet. Eleman yalnız şey çalıyor ya. Ha, minyonları mı çalıyor eleman? Neyse, karasat almak için şöyle bir Q attık. Temizinden. Aferin lan, düşünecek misin onu gerçekten? Bak ama onu yaparsan onu yapmaman lazım. Ha, gördüğünüz gibi. Evet. Bir demire aldandık arkadaşlar. Kule tanklar dedik. Ve biz hata yaptık. Ne hata yaptık arkadaşlar? Biz güvenerek hata yaptık. Öncesinde kuleden hasar alarak hata yaptık. Ve bu bizim için ne oldu? Eksi sonuçlar doğurdu. Tabii bu geriye düştük anlamına gelebilir mi? Hayır, gelmez. Çünkü bakın minyonlarda öndeyiz. Minyonlarda öndeyiz ve şu an arkadaşımız ölecek. Flash'ını attı. Keşke Ghost kullanmasa. Lane'i itmeyeceğim. Mesela buna gir. Koş bunu sen. Mesela koşman lazım. Abi bir... Ama. İşte bu. Güzel. Aferin lan sana. Hemen minyonları itmek adına bir mantar attık arkadaşlar. Vuracak mısın ona? Vurmayacaksın. Ben vururum, tamam. Kurçukları biz mi aldık? Ha, biz almışız, güzel. Her ne kadar level avantajı olması benim için bir anlam teşkil etmiyor açıkçası. Gördüğünüz gibi yani vuramıyor zaten arkadaşımız. Ezreal skill shot'ları olabilen bir karakter. Skill shot'larıyla önemli olan bir karakter kardeşimiz. Ben bir tık geri duracağım. Dikkat etmem gerekiyor çünkü. Güzel. Yedi onu. Hmm, yedin mi sen onu? Ha? Güzel, vurduk. W'ye basabilirsin. Bak senin W diye bir yeteneğin var. Görünmez oluyorsun. Ama sen basmazsın tabii. Buralara bir mantar bırakalım. Evet, benim oyunu taşıyabilmem için benim kill almam lazım kardeşim ya. Bu Blitz'in gelmemesi çok kötü oldu ya.
Blitz'in gelmemesi çok kötü oldu ya. Öldür onu. Güzel. Aferin sana. Aferin sana birader. Hmm. Evet, bu build'imizi söyleyelim arkadaşım. Hamaset'i aldık. Hamaset, e, Liandry ve Gölge Alev şeklinde gidecek build'imiz. Böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, Blitzcrank değişik bir çocuk. Ben trollediğini düşünmüyorum bu arada. <laughs> Ben bu adamı trollediğini düşünmüyorum arkadaşlar. Okey. Güzel, onu da aldık. Bana gerçekten deneyecek mi ya? Ultisi var herhalde. Aynen. Ultisi var, o yüzden bir şeyler deneyeceğini umarak. Görüyor musun abi? Çok vuruyor ya. Şu an çok güçlü. Buna hiçbir şey yapamam. Buna karşı bir şey yapamayız. Bekleyebilir miyim bunu? Ah! Çok bekledik ya, değil mi? Çok bekledik sanki orada vurmak için. Nasıl yapalım? Ayakkabı alsak mı? Ya boş ver be oğlum. Boş ver. Devam. Devam ediyoruz. Ee, mantarlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir itelim lane'i. Lane'i itip iki tane mantarımız var heybemizde. Güzel bir şekilde mantarlayacağız. Üst koridorda olsam daha mutlu olurdum açıkçası. Her ne kadar Zilean de olsa hiç sıkıntı değildi. Daha güzel kasardık falan filan. Daha eğlence olurdu, olurdu diye düşünüyorum. Okey.
İzciler bu yüzden hep olur.
<laughs> Bu Pyke can sıkıyor ya biraz. Pyke biraz can sıkıyor. Biraz can, can sıkıyor arkadaş. Bunu söylemem gerekiyor. Killlerimizi çalıyor, minyonlarımızı alıyor falan. Base atacağız.
Her maceracı dinlenecek bilmeli.
Liandry bitiyor. Ama Asset'e bekleme süresi nedir? Oo, Liandry de bitti abi. Bunlar şu an ne, ne yaşayacak biliyor musunuz? Üst koridoru alacaklar büyük ihtimal.
Gibisi yok.
Ölmez o ya. Ölmez o, ölmez. Ama ulti atacak herhalde. Atacak ve tuttu da. Evet. Can sıkıcı. Can sıkıcı. Canımız sıkıldı.
Biraz yavaşlamaları gerek.
<laughs> Oo, çok eğlenceli. Şimdi wardlar, ward diyorum ya. Mantarlarımızı şöyle bir atalım. Her yeri mantarlayacağız arkadaşlar. Her yeri mantarlayacağız. Rakipleri çıldırtacağız.
Hadi bakalım.
Hmm, o ya.
Bir saha görevi daha.
Öldük mü? Öldük. Flash'ını attı. Neyse, bizim şey ihtiyacımız var. Onu giderelim. <laughs> Evet, şu an bunu alacağız. Ama ilk önce sihirbaz sahir pabuçlarını alalım. Da! Aha. Nerede öldü lan? <laughs> Güzel. Mid'den devam arkadaşlar. Şu an Blitzcrank'e doğru gidelim.
Kural, bilinmeyenden asla korkma.
Blitzcrank'e doğru koşuyoruz. Evet, kardeşimiz. Aman aman.
Yalanlarını açığa çık.
Üzülme. Bir gün sen de izci olacaksın.
<laughs>
Yardım edebildiysem ne mutlu.
Güzel. Base'imizi atalım. Bakın kara hasatımız on dokuz yük oldu. Güzel durumdayız.
Merhaba Ne var ne yok?
Bunu da aldık. Yani bu bittikten sonra daha kötü şeyler olacak arkadaşlar. Ama o zamana kadar oyun kalır mı bilmiyorum. Bakın her tarafı mantarladık. Bir de şuraları mantarlayalım. Tier iki almak çok önemli. Aha bir yerde patlamış. <laughs> Cana baksana abi. Tüh. Burada koşsam yetişemem. Hain pusu devam ediyor. Buraya gelecek.
Merhaba ağaçlar. Merhaba kaya.
Uf.
Merhaba. Bastığın yere dikkat. Bu popkek mantarları ayrı bir
<laughs> Ne baksana abi ya. Pup patla. <laughs> Şuraya gidelim. Evet, wardlayalım hala. Şuraları da wardlayalım. Blitzcrank'e doğru yürüyelim.
Bandle izcisi
Gölge alevimiz de bitiyor. Bir dahaki eşyamız zaten Rabadon olacak arkadaşlar. Arkadaşımızın çıkması lazımmış. Ama bitiremeyecekler. Gidelim buraları biraz mantarlayalım.
Hissedebiliyorum.
Buralarda zaten adamlar giremiyorlar buralara doğru. Ondan mütevellit şöyle bir ward atmak istiyorum. Büyük ihtimal ölecek o.
Bu biraz yakacak.
<laughs> Hoppa. Aa, flash'a basamadım. Evet. Bu şekilde bitti.